Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars 5. seri kartlarını açacağız. Evet. Hemenden başlıyorum açmaya kartları. İnşallah güzel karakterler çıkar arkadaşlar. Oo, efsanevi çıktı. Çok güzel. Arkadaşlar size bir tane kanal önereceğim arkadaşlar. Hem bana hem de o kanala abone olursanız çok sevinirim. Kanalın ismi Hasan Doblan arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Evet. Açıyoruz kartları. Bu arada arkadaşlar 25 aboneye özel Brawl Stars'taki arkadaşlarımla vs atacağım arkadaşlar. Video böyle bir 10 dakikaya varacak arkadaşlar. O yüzden lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hem bana hem de söylediğim kanala. Neden yüzümü göstermiyorum arkadaşlar? Onu da sorarsanız diye söyleyeyim. Bazı kötü insanlar bunu kötüye kullanabilir. O yüzden yüzümü göstermiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar part 2'nin gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. 5. serinin hem part 2'sini gelecek hem de 6. serinin birinci partı ve ikinci partı gelecek arkadaşlar. 6. serinin de. Tabi bunları istiyorsa, bunu olmasını istiyorsanız like atın. Arkadaşlar like atmasınız da yapacağım ama yani uzun sürede gelir o anlamda. Ama like atarsanız kısa sürede gelir arkadaşlar. Yani bu videoya da bir böyle bir 15 like gelse çok sevinirim arkadaşlar. Bir rekor kıralım. Arkadaşlar rekor kıralım. Benim izlenme rekorumu. Yani like rekorumu.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Son 5-6 tane kart açıp videoyu şey yapacağım arkadaşlar. Videoyu durduracağım. Tekrardan hatırlatıyorum. Söylediğim kanala abone olursanız çok sevinirim. Hasan Doblan. Tekrarlıyorum. Hasan Doblan ismi. Abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar ne zamandır video atamıyorum. O yüzden bugün video atmak istedim. Sizin için de kart istedim. Yoksa çok alacağım bir şey değil bu kartlar. Yani çok istediğim, size göstermek için, isteyen arkadaşlarımız olduğu için. Kart isteyen, seven. Evet. Bunlar çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu kablonun ne olduğunu düşünüyorsanız, şu kablonun o şey arkadaşlar, kulaklık, sesim daha iyi gitsin diye yaptım arkadaşlar. İnşallah da sesim iyidir arkadaşlar. Evet, bunlar çıktı. Arkadaşlar artık bu kadarlık yeter. Yarına görüşmek üzere. Hoşça kalın.